Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Göktepe mevkiindeyiz arkadaşlar. Size son kalan villamızı tanıtmaya geldim. üç artı bir, alt katta da geniş bir bodrum katı bulunan dubleks arkadaşlar. Muhteşem bir villa. Fiyatımız sekiz milyon üzerinden pazarlığımız mevcuttur arkadaşlar. Güzel bir konumdayız. Hemen buradan aşağı indiğinizde tüm kurumsal marketlere, ihtiyaç noktalarına yürüme mesafesinde doğa manzaralı ortak kullanım havuz alanı mevcuttur arkadaşlar. Burası iki dönüm arazi içerisinde altı tane müstakil villamız bulunmaktadır. Hemen arka orta kısmında güzel bir havuz alanımız var. Bence en mantıklı, en güzel villa da sona kaldı arkadaşlar. Bu villayı da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Denize merkezi bölgedeyiz. Bu yan taraftaki görmüş olduğumuz arazide yeşil alandır. Yan tarafımız yeşil alan arkadaşlar. Şimdi girdiğimizde hafif ufak bir meyili olan güzel bir araç otopark alanımız var. İleriki zamanlarda siz burayı bir kapatmak isterseniz de güzel olur arkadaşlar. Hemen villamızın salon ön kısmında böyle çok güzel kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde yeşil alanımız var. Hem de salonumuz da buraya doğru hitap ediyor. Böyle ileride buraya da böyle kış bahçesine de çevirirseniz de gerçekten kullanışı daha güzel olur. Yan tarafı da komşu ilişki kısmında limon çamları ekilmiş. İleride de büyüdüğünde böyle biraz daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi güzelce gidelim. Bir havuz alanına bakalım önce. Gerçekten de mantıklı. Fiyatı sekiz milyon üzerinden pazarlığını da baza aldığımızda mantıklı alabileceğimiz villalardan bir tanesi. Bodrum katı çok güzel aşağıda. Bir spor salonu, bilardo alanı, oyun alanı yapmak istiyorsanız da arkadaşlar güzel bir kullanım alanı var. O üst katta üç tane odası var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Güzel kullanışlı. Böyle ayrı mutfak yapmaya da müsaittir arkadaşlar. Şimdi burası altı tane villaya ait ortak kullanım havuzu. Şimdi burada bir yönetim oluşmadı. Aslında yönetimlikte de bir şey yok. Sadece bir ortak olarak burada bir havuz alanımız var. Zaten bunları da gelip belli başlı bir şirketler üç aylık mı beş aylık bir sözleşme yaparak altı kişiden biri para toplayıp bu havuz işini yapıyor arkadaşlar. Burası şezlong alanı, burası da hemen böyle giriş alanı. Her villanın havuz alanına doğru giriş ayrıdır arkadaşlar. Bakın sen şöyle bir gelsene. Misal bu havuz iniş giriş merdivenimiz bize ait. Kimse başka bu şekilde bunu kullanmıyor. Tamamıyla ev tam müstakil modelinde. Buralarda da ileriki zamanlarda eğer çim alanınızı arttırmak istiyorsanız fayanslardan fedakarlık ederek de buraları da böyle bir güzelce çimlendirebiliriz. Ama böyle şekilde de gerçekten de tertemiz, daha güzel. Buraya ısı pompası alanımız yerimizi bırakmışlar. Çeşme alanımız var böyle dış tarafı yıkamak için. Güzel bir villa arkadaşlar. Burada da böyle depo ardiye alanı gibi hani şezlonglarınızı, havuza giderken arkadaşlar ekipmanlarınızı geldikten sonra da burada da muhafaza edebilirsiniz. Dayalı döşeli güzel bir villa arkadaşlar. Otomatik panjurları mevcuttur. Hemen giriş alanında hemen ayrı bir seramikle yapılmış güzel bir hemen veranda cam balkonla yaparsanız girişe böyle bir vestiyer dolabı da koyabilirsiniz. Güzel olur. Farklı farklı seramik tonları kullanmış, o da iyidir. Evet.
İçeriye girdik arkadaşlar. Ya arkadaşım seni alayım. Gerçekten de güzel bir ağır bir çelik kapımız var arkadaşlar. Çelik kapı da deyip geçmeyelim, artık bir çelik kapı bile elli bin lirayı buldu. Maliyetler gerçekten de çok arttı. Arsa fiyatları ile inşaat maliyetlerini baz aldığımızda şu anki hazır olan villalar gerçekten de maliyet fiyatına. Yani şu an son villaları alanlar kazançlıdır. Çünkü yeni başlayacağımız projeler daha yüksek fiyattan olacak. Evet, şöyle güzel bir salon alanımız var. Rahatlıkla oturma grubu ve yemek masası sığıyor. Ben daha önceden şu yan taraftaki beş artı biri tanıtmıştım. Hatta onu da yorumlar kısmına atayım. Onu eşyalı olarak tanıttım arkadaşlar. Güzel bir şekilde iki tane üçlü, bir tane berjer, ortaya sehpa, T V ünitesi. Buraya da rahat bir şekilde de yemek masanızı koyabilirsiniz. Ama ön tarafa pergola yapıp kış bahçesine çevirirseniz tamamıyla güzel, daha bir geniş alanınız gayet olabilir arkadaşlar. Bizim şu an karşımız doğu cephesine doğru bakıyor. Hemen bu taraftan da güneyden de çok güzel doğal gün ışığı alıyoruz. Böyle her yerimizde otomatik panjurlar var. Bu güzel olan otomatik panjurlar. Böyle bastığınızda iniyor, istediğiniz yerde duruyor. Diğerleri var böyle tuşa basıyoruz başında açılsın diye. Hem bizleri de yoruyor hem de sizleri de. Evet, ayrı mutfak yapılmaya uygun. Bakın isterseniz bu alanı kapatır veya bir bar yapıp güzel bir şekilde ayrı mutfak yapmaya uygun bir güzel bir mutfak alanımız var. Gerçekten hoş tasarım yapılmış. Genel ağırlıklı olarak da siyah beyaz kullanılmış. Böyle güzel bir siyah tezgahımız var. Antresit pimapenlerle uyumuş L şeklinde X large bir buzdolabı alanımız, üçlü setimiz, bulaşık makinemiz, bakırda bir evye alanımız var arkadaşlar. Tavanımız gerçekten güzel. Ee, spot led ışıklar koymuş. Bu avizeler çok güzel. Aynısını ofisime de taktım. Çok güzel arkadaşlar. Bence güzel. Aşağıda şimdi bir oyun alanımız var arkadaşlar. Bir de şunu hemen şuradan izah edeyim. Bakın. Salonla mutfağın içinde W C değil. Burada ayrı bir kapısı var. Hemen lavabo alanı, misafir lavabo alanı arkadaşlar. Bu tarafta o da güzel olmuş. Hemen bir ona da göz atalım. Şimdi burada bir tane Vizam'ın gömme rezervuarı. Hemen kapı arkasında lavabo var. Şimdi kapı açıkken şey gözüküyor ama kapıyı kapattıktan sonra kullanım alanı rahat arkadaşlar. Hemen yanında da bir havluluk askılığı var. Şimdi aşağı tarafa ineceğiz. Orada biraz ses yapıyor ama geniş metraj alanı olarak da çok büyük bir kullanışlı alan. Böyle sauna yapmaya, spor alanı yapmaya, bilardo alanı koymaya, oyun alanı yapmaya çok geniş ve kullanışlı bir alan. Hatta bölüp ayrı bir odada yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de artık bunun kullanımını size ait ya da hiçbir şey yapmazsanız da şöyle bir kapı yapılır. Yukarıdan aşağı ısı yalıtımı daha kolay olur. Ama biraz burası yankı yapıyor. Eğer bodrum katı istemiyorum diyorsanız da hani şuradan da bir kapatma işlemi yapılınca rahat bir şekilde kendinizi hiç İndirmezsiniz aşağı. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz. üç tane odamız var. Bir tane ortak kullanım banyolu, bir tane de ebeveyn banyolu odamız. Şimdi havuza doğru bakın. Odamızdan bakalım. Güzel bir altmışa yüz yirmi seramikler. Her odamızda T V ve kat kalorifer sistemi vardır. Bu odamız havuza ve Fransız balkonumuz mevcuttur. Güzel bir kullanım alanı vardır. Yaklaşık da böyle on beş yirmi metrekare, on yedi metrekare aralığında bir metrekaresi vardır. Rahatlıkla çift kişilik yatak odamız sığar arkadaşlar. Hemen şuradan bir giriş yapalım mı? Ortak kullanım banyo alanına bakalım. Güzel bir köşe konuma doğru gömme şekilde yapılmış duşakabinimiz var arkadaşlar. Üstünde de duş başlığı var. Böyle bir duşakabinimiz, Vizam'ın gömme rezervuarı. Seramiki de farklı olmuş. Krem açık renklerinde arkadaşlar. altmışa yüz yirmi kullanılmış tabanlı duvarlarda. Böyle bir Hilton lavabomuzda çamaşır makinesi ve termosifon. Yukarıda da güneş enerjisi tesisat alanımız da hazır arkadaşlar. Şimdi geri böyle geriye doğru. Şimdi burada da bir güney ve doğuya doğru bakan bir odamız var arkadaşlar. İki odanın da kullandığı bir açık balkon alanımız var. İstiyorsan öbür taraftan çıkalım. Buraya da rahatlıkla bakın, priz başlığına göre baktığımızda çift kişilik yatak, yan tarafında gardırop, bir T V sığabilecek şekilde oda metrekaremiz iyi arkadaşlar. Şimdi bir bakalım öbür odaya girelim. Burası da ana yatak odamız arkadaşlar. Ebeveyn banyoludur. Doğu yönüne doğru bakıyor. Doğa manzaralı. Buradan aşağıya indiğimizde arkadaşlar beş yüz metrekare, beş yüz metrede pardon, aşağıda e, bütün kurumsal marketlerimizin ihtiyaçları vardır arkadaşlar. Şimdi güzel bir yatak başlığımızı bu şekilde ayarlamışlar. Karşıya gardırobumuzu koyabilirsiniz. T V, e, kat kalorifer sistemleri hepsi hazırdır. Bir de ebeveyn banyosuna göz atalım. Evet, içeriye doğru şöyle kolon kirişin arasında bir yer yapılmış arkadaşlar. Geniş, kullanışlı, rahatlıkla duşunuzu alabileceğiniz bir alan. Hemen burada da bir e, Vizam'ın gömme rezervuarı, ufak bir lavabo. Hoş olmuş arkadaşlar. Bu da evimizin son yatak odası. üç artı bir muhteşem şekilde çıktığınızda arkadaşlar doğa manzara. Zaten denize yakınsanız deniz manzarasında fazla aramaya gerek yok arkadaşlar. Tamamıyla elit bir bölgedeyiz. Villaların oluştuğu bir yerdeyiz. Göktepe diye bir mevki vardır Akbük'te. Şöyle ufak bir yuvarlak adadır. Orada oluşan bir mevkideyiz. Deniz manzaralı. İleriki zamanda da biz bu villayı aldık. İşte balkonları da ayırmak istiyorsanız da buradan da güzel bir saksılıkla böyle yatak odalarında kullanım alanında değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Villamızın fiyatı sekiz milyon. Pazarlığımız mevcuttur. Mantıklı takas değerlendirmesi de yapılır. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.